Evet, zamlara bir bakalım değerli izleyiciler. Şimdi birazdan e, Merkez Bankası ile ilgili birkaç şey daha söyleyeceğiz. Yani ekonomiyle ilgili ama önce bir bakalım. Rize Turist Çayı perakende satış fiyatı yüz kırk bir lira. Tiryaki markası yüz otuz sekiz lira oldu. yüzde kırk üç zam çok olduğunu söyleyelim. Bugünden geçerli olmak üzere benzine iki otuz beş T L, motorine bir yirmi beş lira zam geldi. E, tüm ambalajlı malzemeleri bugünden itibaren yüzde yirmi zamlı satışa sunulacak. Tüm ambalaj malzemeleri, onlara da zam geldi. E, ekmeğe yüzde kırk, makarnaya yüzde on beş zam deniyor ama bu henüz belli değil. İnşallah gelmez. Zaten bunlar da yani garibanın e, dar gelirlinin en çok e, tükettiği şey makarna ve ekmek, ama ekmeğe yüzde kırk zam hakikaten işin içinden çıkılmaz bir boyuta getirilir ama asgari ücrete yüzde otuz, kırk, elli yani ne kadar zam gelirse mutlaka ekmek bunların da pahalanacağını söyleyelim. Bir zam haberi de Kız Kulesi girişine oldu. Kız Kulesi'nin giriş ücreti de Haziran ayı itibariyle yüz on T L oldu. Onda pahalı olduğunu söyleyelim. Yani bir kuleyi görmek için yüz on T L. Bu arada Mehmet Şimşek'ten kısaca bir bahsedelim değerli izleyiciler. Bugün gazetelerde vardı. Ee, aslında şöyle, Mehmet Şimşek beklendiğinden daha kötü bir kablo ile karşılaştığı iddiası var. Ee, bugün Hürriyet Gazetesi'nin manşetinde, onu da bir getirelim Erdem. Ee, bugün Hande Fırat yazmış değerli izleyiciler. Şimşek'in oyun planı diye. Onu da kısaca bir gösterelim. Ee, diyor ki işte Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ekonomi için zaman ve sabır mesajı verdi. Peki kurun yükseldiği bu günlerde ekonomi yönetimi ne hamleler yapıyor ve nasıl bir beklenti içinde diyor. Ee, buna göre kamu bankaları aracılığıyla piyasadaki anlatımıyla arka kapıdan döviz satışıyla kur kontrol altında tutuluyordu. Rezervlerdeki erimenin temel mantığı ya da kaynağı bu idi. Bir anlamda swap hariç e, rezervlerin eksiye düşmesi de bundan kaynaklanıyordu. İşte e, Mehmet Şimşek artık her şeyin daha görünür ve şeffaf olmasını istiyor. O yüzden de pazartesiden bugüne kadar dolar şu an yirmi dört liraya kadar geldiğini hatırlatalım. E, yumuşak geçiş süreci deniyor buna. Geçişi böyle yapacak Mehmet Şimşek ve kamu tarafından yönlendirilen dövizle ilgili seçim öncesindeki politika sürdürülemez haldeydi demiş. Şirketlerin rekabet gücü de elinden alınıyordu. Bu nedenle ilk icraat Merkez Bankası'nın rezerv kayıplarını durduracak politikaya geri dönmek dedi. Peki kur nerede durur diye bir soru sorulmuş. Şöyle deniyor Hande Fırat'ın yazdığına göre, gecikmiş bu seviyelerin tam nereye gideceğini söylemek zor. Bu durumun ekonomide etkileri olacak. Bir süre enflasyon yukarı yönlü etkileyebilir ancak sürecin sonunda dengeler yerine oturduğunda, yani ekonomi ekibinin tamamlanması ve programın ilan edilmesinin ardından daha sağlıklı bir ekonomi ortaya çıkacak diyor. Bu arada Mehmet Şimşek'in gelmesiyle de Türkiye'ye döviz girişi başladı. Hakikaten bir döviz girişi var ülkeye. Biraz daha güven var ve tabii ki yirmi iki Haziran'daki e, para politikaları kurulunda alınacak kararlar da önemli.